Baba yemek yerken çekme ya.
Ben Çeksin ne olacak?
Çeksin çeksin daha güzel.
Köy usulü her şey.
Ne
Anne ellerine sağlık. Yedik içtik, helal et.
Helal et. Helal et. Her zaman gelin. Ben evdeyim, her zaman gelin abi. İşler abi gelin yemezsin ondan sonra dağılın.
Meryem abla bana bugün dedi ki yemek ne yapacaksın diye. Vallahi dedim yemek de yok. Ben dedim annem de karnımı doyurayım da gerisi beni.
Anam dolma da getir.
Bir de diye aç kalırsak diye demem bak.
O çorbadan çorba doldur, biraz plastiğe götür, biraz dolma doldur götür.
Anasının değerini biliyor. Bir gün sen de gitsin bakarsın.
Bir de sen şu dolmadan al kızım. Ben burada boşaltacağım bu sene.
Ha, içine
Şu
Kızlar şöyle beri doğru bakın bir.
Sen öyle karşıya geç.
Bakayım babacığım bakayım.
Bakın.
Eray.
Bakmaya bile vermiyor.
Eray bak gel.
Eray'ı çek baba.
Eroş gel. Bak dedem bak Eroş. Bak.
Ben çekeceğim.
Ben çekeceğim diye.
Eroş'u çek lan.
Eroş'a var da.
Baba gül.
Eroş.
Gülsüm'ü çek.
Meryem abla. Evet taşındım ilk defa karnım doydu.
Yürü oraya git, Eray'ın yanına git. Sen de çek.
He.
Eroş'a oraya mı?
Yemek yemeye fırsat bulamıyorum. Bir de yatıyorum, 12'de yatıyorum.
Bugün de akşamdan yatalım. Bak yarın işimiz çok.
İrsan ben pişireyim sen İrsan ben yemek pişiriyorum sana.
Eroş aldı o öteye gidiyor.
Eray gel. Eray gel. Gel Gülsüm yanıma gel. Yanıma gel.
Sabah yemek
Yanıma gel.
İrsan bana
İş yerine gidiyorum, yemek yiyorum diyorum. Meryem abla tavuk koktu diyorum. Tavuk. Gelin yanım tavuk koktu.
Ya.
Ulan karı diyorum tam zamanını buldum beni götürmeyin.
Eray gel. Gel Eray. Eray gel.
Şahin'in sırrı var mı?
Eray gel.
Karnım tok ama gelsin bana.
Evinden de hep eve alın da götürün. Eve götürebilirsiniz.
Bak abi anne orada şey var.
Götürebilirsiniz eve alın.
Yürü oraya var da sen de çekeyim lan.
Yana.
Gel Eray gel. Eray.
Bana kumpurcu koy buna da sen gençsin.
Kız.
Eray.
Anne. Kimin
İşim de yedim yedim ya. Başını dönmesin.
He.
Abla al tamam al.
Tırnağını mı sıktın lan?
Totoş ne bakıyorsun sağa sola?
Kim?
Kızım sen bana diyorsun ama yemek pişirir ya.
Bir yerde çay içiyor laf şey yaptık.
Ne fazla
Şanan sen de içiyormuşsun.
Ha, kim dedi?
Hülya öyle dedi.
Aha, bayısını
Ben diyorum ki bana gelme.
Ne yapacağımızı da ne saydık da.
5 kilo.
Sofya da değil ya. Bana da değil kahveye gelin diye ya. Hülya da değil ki bir kahve içmeye yer daha bulduk.
Sofya iş yerini aramış.
Eroş.
Arkadaşına iş ararmış.
Arkadaşım.
Gelin bana telefon açtı. Akşam işini de çalışıyorum demiş goya.
Eroş'a bak Eroş'a.
Sen şimdi ne yapacaksın şundan? Bana yarın liste yap dediler kim var işçi diye.
He?
Dedim daha diyeceğim.
Yarın yap.
Eroş.
Dükkandan çalışacak mı?
Ya yarım istiyorum da yarım sen olmaz diyor.
Meryem abla seni.
Bire kadar az diyor.
Yarım acaba biz gidebilir miyiz?
Tamam tamam kız tamam.
He mi kız?
Ha?
2 gün bu vitamin çalışsa, 2 gün sen yarım gün.
Ablam bilmiyor ki.
İki ay çalışıyor musun sen? Niye mi kaç kişi?
Bismillah.
En iyisi ben gece diyorum.
Ya gece bizim için daha iyi. Bizim adamımız yor yıka, şey yap, yor yıka işte temizlenecek götürür bizim adamımız
Ben de duygusal hani ben gece. Abla
Ne var?
ya.
şimdi ben gündüz
Kendi adamın kadar yani çekreli de bağıramıyor.
He. Ya bağıranını bırak Necla. Şimdi o adam saat doldurmaya bakar ama bu bizim adamımız saat doldurmaya bakarsa yapılan bence.
şey diyorum, benim için şöyle abla, şimdi ben yarım çalışsam gene en azı 6 saat 7 saat çalışacağım.
Sen?
Gene ben çocuklar hani bayağı eziyet ama gece çalıştım mı 4, en çoğu 5 saat çalışacağım. Bu hafta içi 4 saat çalıştım saatimi hafta sonu tamamlarım.
Yani bu gece çalışsa kendi içinde rahat.
Ama ambeldik yaparlar saat bilmiyorum.
Yarım yaparlar. 2 saat yapmazlar mı?
Kim de yarımsın sen? E zaten yarımsın.
Aha bunu çek kocaman ha şunu
Yapmazlar.
Beni çekme.
çek.
Bir sor yaparlar, yapmazlarsa yarım yap.
Beni çekme. Onu çekme sen.
Ha çekme.
Tamam seni çekiyorum bak.
Belki yapar. Yok hiç mi aldım masanın kızı?
Hep seni çekiyorum zaten kız.
Herkesin evini çekmeye gelecek babası.
Düğünü mü?
Şimdi dediklerini mi?
He.
Ben bunu sen kendini hesapla, Karar yengenle öyle ben saat
Bari şu otururken çekeyim bir de ya.
Yürü sen de otur Eren
gece çalışacağım.
Ben gece işim bunu
Oraya gel gel.
Ha yok
Onun boynuna eliyle.
Şimdi alalım.
Ben dedim ya.
Ha?
Başlarım
Gece ben şey yapacağım canım,
Atmayacağım.
Ya milletle evlenmeyene kendi dediğin laf.
gece alma.
Bundan sonra gelirse
Ha?
Gece bak şöyle çalışacağım ben.
göndermeyi bilir.
4 saat.
Bir yabancı da iyi olur bak mesela.
He he.
Hep Türk Türk değil, bağır çağır adam.
He.
Gündüz istemiyor muymuş o gelen?
Fark etmiyor ne çalışırsam çalışayım.
Bütün 10 saatte istiyor muymuş?
He.
Hı?
Tamam.
Hani?
Anne.
Mustafa pek gitmezdi ama yoksa bize
Mustafa amcam bir şey söylüyor mu?
Nasıl?
Ne?
sillen.
Mustafa amcan selam gönderiyor mu?
Benim Mustafa'nın
Var
Gönderiyorum.
Ne diyorsun?
arkadaşıyım dediyse, şeyin arkadaşıyım dediyse Sofya'nın.
Ne?
Belki de diyorum hani yabancı ya, her dediğimizde yapar.
Mustafa amca.
Kendi adamından bir tane oluyor ya.
Ne diyeceğim?
Ama dışarıda
Mustafa amcan haber göndermiyor mu?
Abla nereye basmışsın?
Ne?
dışarı.
Selam göndermiyor mu Mustafa amca?
Ya.
Gönderiyorum.
Ne diyorsun? Söyle işte bir şeyler.
Ben sormadan zaten
Değil mi?
Ne söyleyeyim?
anlamaz.
Sütünü istiyorsa alsın.
Selam söyleyeyim de, elinden öperim de. Kimi alıyorsun kız?
Elden öpeyim diyor.
Sofya'nın arkadaşı aramış.
Fethiye yengem.
Anne.
Hangisi acaba?
Da gene bana dedi oradan şuraya tanımıyorum
Öpeyim elini.
Tanıyım mı sen?
falan.
Ne diyeceksin? Söyle işte.
Onun artık genelde tanıyorum ben.
Fatih elden
Ben böyle aradım arkadaşım var buraya aramış. He dedi.
Emrah Gülşat'a.
Ne dedim he dedi.
Bir sen çay koysana aşağı sosludan.
Söyleyeceğim hepsi Türkiye'de.
Daha turşu
Ha?
Evet, sen söyleme.
koysan niye Yok ben daha çay kim içecek?
Türkiye'de söylemiyorsun.
Sen otur aşağı otur. Acık yesin.
Hepten söylersin.
Ama hepsini söyleyeceğim.
Çay istemiyorum. İçenler mi? Geçmişlerden cennet versin.
İzine geliyoruz mu bu sene?
Ya her zaman gelin
Annelere sağlık, sıhhat nasip
Geliyorum.
buraya.
eylesin.
Allah ömrünü uzun etsin.
Aşkına düştük anne vallahi.
Allah hadi sofrası.
Beni bizi çeksene.
Çekiyorum hep kızım, hep çekiyorum.
Ben acıdım anne. Şimdi dört göz ablam beni arayacak.
Ay biraz çek.
Bakıyor.
Ya.
Ne kadar göz oldu lan?
Mehmet sen gelsene buradan her zaman bana yemek alsan gelsene.
Ben sana bezgiye baktım abla.
Siktir lan ne hop.
Ben de bekliyor.
Geçiniyor mu?
Hani dede?
Bana gelsen kızım, ana yemek pişirdim, bir tencere pişiririm, alıp gidersin sen, iyi git.
Ha? Bak ha buraya gelmiş.
Bu bana dedi ki şuradan çocuğu al dedi Meryem teyzem.
Anam filan bak.
Seni de alsam sığmıyor bana.
Başka ne var? Ha?
Ne yapacağım?
Şimdi.
Eh. Benim de.
Dede güleyim mi?
Gül. Gül.
Kardeşin eline al da haberi de iki soru haberi diyelim ha. Haberi diyelim. Eray gel. Eray. Hadi dede ama dede.
Düğmesinin gene açılmış. Evet.
Tavuk vardı aşağı çektim.
Hı. Hani dede? Eray gel.
Düzgün mü?
Anneannesine geç.
Ta televizyonun yanına git.
Hüsnü oraya gel.
Ablan yanına git Eray. Eray çağır Gülsün.
Evet. Merak.
Ablan yana gel Eray.
Selam söylüyorum da hadi. Özge ablam falan selam söyle.
Ekmeği bırak annem.
Özle abla.
Ha konuş.
Selam söylüyorum.
Mustafa amcandan da Fethi yengem.
Hepsine selam söyle.
Selam söylüyorum.
Kime söylüyorsun?
Kime?
Kime?
Sen söyle.
Mustafa amca, Fethi yenge.
Ağzım acele ettim öyle oldu.
Mustafa amca sana selam söylüyor.
Acele etmez mi? Paldır küldür sonra mı içeriyeceğim? Şu geri kaldı yine mi?
Nikah izliyor biz nikah.
Ya iyi, ne nikah ediyorsun de şöyle diyor.
Mustafa amca sana selam söylüyorum. Fatiha yenge sana selam söylüyorum. Ha.
Hep söyle.
Söyleme aslında ben.
Bir daha söyleyeceğim.
Tamam.
Ha.
Kime? Anne kime?
Sus. Doğru konuş.
Kime?
Az önce mi bu kadar ağzını?
Mustafa amca herkese selam söylüyor.
Niye yapacağım canım ama şey mi? <laughs> Şey mi Allah.
Özle ablama selam söylüyor.
Yürü ah yürü.
Mustafa amca. Mustafa amca. Anne abime de söylüyor. Aa.
Şöyle. Yatar gelsin içerisinde.
Dünyanın ilk insansı ev robotu üretildi. Yeni üretilen Nubo maharetlerini sergiledi. Az sonra.
Ege'de yeni bir döneme mi girildi?
Helal.
Başkan ne oldu ya televizyon yapsın şey hemen geldi.
Ankara ziyaretinden açısından olumlu kararlar çıktı.
Hemen gel hemen.
Artık gerginlik yaratan
Hadi ya koymuş. İşte geldi mi?
İşte ne lazım?
Yürü al da gel yürü. Yürü deden yürü.
Dede suçunu da çek. Sakiye yengen silah söyle. Ben söyledim.
Ha. Ne istiyorsun Eray? Onu alamazsın ki sen.
Aşırı aşırı.
Anneanne elinde ne var?
Biraz yeter içeri.
Sus be, bu ne manyak mısın?
Ben söyleyeceğim adam olsun. Böyle bir şey tutuyor. Tamam içeride. İsmi amcamın tamam sağ
Usta çekme. Dede bakayım. Aha. Dede bakayım usta. Bakayım usta dede.
Sus kızım.
Aa.
Öbürler de baksın.
Amca yaptı bak televizyon yapmış bakma.
Bakayım oraya kim, oraya kim ya?
Yürü yürü.
Araba parası koyuyor. Yürütme. Şşt. Geri gel. Şu yürütme dedi bana götür. Araba parası sökmeye gidiyor.
Oraya kim ya?
Yatak odağında çekeyim.
Çek çek.
Yok yok yok. Tamam. Yok.
Yeter.
Ben bakmıyorum.
Beni çek.
Ha?
Bak. Dede hani?
Öyle şu. Öyle mi? Korkma. Ha bunu çek dedesi buna bak buna dedesi bu çok tatlı.
Bakayım. Dede bakayım.
Bu gözüne bir şey yaratmış gene. Bu çok tatlı. Kulakları da var bunun.
Anneanne bana bak. Selam söyle bir siyah. Mislik amcama söyle.
Daha kime söyleyecek?
Emine babaanneme de selam söylerim de.
Tamam. Emine babama da söyleyeyim.
Anneanneme.
Bakayım.
Yürü yatak odasına.
Tamam. Dede bana. Dede beni bak. Dede. Dur bakayım. Aha. Benim bir şey de bak.
Ben bakalım üstüne
Benim bir şey de bak.
Ne zaman gelecek?
Hani? Dede hani? Dede hani? Dede hani? Bakayım. Dede bakacağım. Hani? Hani dede bakacağım. Baba dede, dede bakacağım hani? Dede ya. Hani? Bakacağım hani dede.
O kamerayı istiyor. Yürü al yürü. Ya anne ağlasın ya. Sonra çocuğu kucakla aldı. Milletin yüzüne bir şey açıksan çocukların umurunu çıkar.
Yere basma kızım. Kolonya mı gidiyor şöyle?
O ne istiyor? Kamerayı istiyor. Eray dedem bak Eray.
Dede bakayım. Ay ay ay. Yere bakayım dede.
Kız yavaş kız.
Aha ay ay. Bakalım.
Siktir lan.
Babamı uyurken çek.
Ne?
Uyurken babamı çek.
Eray gel Eray.
Uyurken babamı çek ya. Uyurken babamı çek.
Polisi bildirince zanlılar
Gel gel haydi gel.
Anılar polis merkezine
Koy da bakalım.
Yarın sabahın.
Kim götürecek onu?
Hakkı götürecek. Eğer yarın çalışırsa hatta akşam 12'de bırakacak. Vallahi.
Ağzın akıyor.
Bilmiyorum değil mi?
Ha?
Çek ya.
Hakkı uşak mı alıyor?
Ne çek?
Seni çekmeyeceğim.
Ucuz aldıydı yazın gidiş geliş 320 liraya aldı.
Deden çekmiyor mu seni? Masaya çıkma Gülsüm.
Aşağıya deden çeksin.
Masaya çıkma.
Bak buraya gel gel.
Yürü annemle yanına gidelim.
Ben de çekeceğim.
Bezi bıraksana çocuk. Aynen şey çocuklar.
Sus lan.
Susma ben.
Deden sen elinde bezi bırak.
Bakacağım.
Masayı sil de deden çeksin seni.
O şeye git.
Ha burayı sil gel kızım gel.
Avutine.
Eline lazım.
Aa. Ne yaptım ben?
Şunların küçüklüğüne versin değil mi?
Yok ben neresi benzi, ben böyle yaramaz
He?
Bu ecaz şey ama da oğlan.
mıyım?
Yok yok tipi.
Ben oğlan da hasta gözleri kıpkırmızı.
Onun dişinden bir sorunu var. Ya diş bitiyor ya dişi mi?
Diş biterdi benim küçük kızım da öyle.
Ağzını şey yapıyor görsetiyor bana. Ekmeği falan böyle neşeli sinirleniyor.
Bunun oğluna havası derken benim küçük kızımın yüzü de buna benziyor. Aynen öyle.
Ne yine yeter isteyenler bu kadar.
Bilmiyorum ne kadar ihtiyacım var.
Emzik emer mi kız kısmısı kız?
Ha?
Ne zaman namaz
Emzik emer mi?
o zaman mıydı? Akşamdan oldu mu bilmiyorum.
Kork.
Ha, oğlan burada çalışıyor.
Şimdi buraya gideceğim, buraya gideceğim. Bunu bir versen de hallolsa şöyle bir iyi bir şey bulsam.
Sen mi bulmuş?
Şey, senin adını şey.
Kime selam söyleyeceğim?
Ha, dediğinden başkasını alamazsın.
Şey, ben selam kime söyledim dede?
Duvarın aralarına
Ha?
Ben kime selam söyledim?
Ben ne bileyim. Bilal amcan filan.
Mustafa amcama söyledim.
Söyle yine söyle.
Fatih yengeme söyledim.
Ha, daha kime?
Ahmet amcama.
Ha, daha?
Ama abime de söyledim.
Bu adam tanıyor mu?
Ha.
Türkiye'de değil mi?
Hı.
Ne duası?
Ha.
Öz ablama söyledim.
Kime?
Öz ablama söyledim.
Özge mi?
Aha.
Hangi Özge kız?
Türkiye'den.
Türkiye'den mi?
Ha.
Yalan konuşma.
Özge.
Daha kime söyledin?
Kime mi? Sen söyle.
Ha. Ben ne bileyim ben, sen biliyorsun.
Nerede?
Ben onların yanına gidiyorum zaten.
Hüseyin amcama da söyledim de.
Mustafa amcama da söyledim.
Hüsnü amcama da söyledim de.
Hüsnü amca hanımın gelmiyordu.
Dili dönmüyor.
Söylerim lan.
Ben bunu söylemedi.
Hüsnü amcama da de.
Kapıyı bırak.
Be. Söyledim be.
Söyle.
Söyledim, söyledim. Kime daha söyledim? Ben bilmem.
Annen mi seveyim baban mı? Sen Türkiye'ye gitmiyor musun?
Fındık toplayacak bu sene. Babaannesi bilesi var.
Asansörden taş oradan içti mi?
Bilmiyorum akşam
Tamir de var değil mi?
İhtiyacı var. Anne. Alışverişi taşıtırırım.
Kızın aşağı böyle var mı?
Onları
Kardeş gider, kardeş gider.
7 sefer ediyorum Melahat'in yatak oldum
Kardeş gider, oma he, kardeş gider aşağı, oma.
Yukarı çıktığımda zaten canım çıkıyor zaten. 8 saat çalışmışlıktan beter oluyor.
Dede bak, dede sizi çekiyor bak.
Gerçekten o asansör olmayınca.
Çıkmadı.
O zaman nerede eski ev?
Gözü gidiyor, gidiyor.
Eski olur mu? Bir kat daha olsaymış asansör oluyor. Bu şamdanların evinde var asansör. 5 kat.
Bay bay yap.
Ha, indirelim mi?
Deden selam söylüyor mu lan?
Ha, bunu
Bizim kaçta bizim de
Kime selam söylüyor?
Gel dede seni seviyorum.
Bay bay.
Bizim
4 katlarda yok. Belediyede öyle kalmış. 5 kat olanlar var.
Hayır.
Niye demiyorsun?
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim sen
Yedinci ayda
Kıskançlığa bak beni çekti.
Eray'ı çek baba Eray'ı.
Ben makarna. Çekmeyecek. Makarna. Makarna ben.
Bir yere
Bırak şey.
Makarna.
Gamze bırakır mısın?
Çocuğuna hala.
Onu seni bizim köyde tanıyorlardı ha.
Yok yok tanımaz.
Ne tanımıyor? Muhittin'in karısı tanıyor ya.
Muhittin kim ya?
Şeyin Ali Yusuf'un yeğeni var ya.
Ali Yusuf kim?
Ulan sen
O bu herifi çağır ya. Bu herifi de tanırlardır sen orada.
Ali Yusuf. Ben tanımıyorum öyle kimseyi.
O ne
geçen sene sizin o ölen karının cenazesine götürdü evleri yandı.
Bilal nerede?
El salla.
Sevda aldığı için.
Beni tanırlar.
Burada karın öldü de gitti ya selam
Nerede seni bir tanıyan olur.
Yok Cengiz seni daha çok tanırlar.
Kanser oldu da.
Biz çok oldu çıkalı.
Ne o? O neydi o şeyin ismi?
Cengiz de haklı. Şimdi köyün adamını da Yabancı çeksin.
Kanser bizden cenaze
Sen cenazeyi bilmiyor musun?
Hangi cenaze ya?
Selamse'de ölüp de giden karının cenazesine.
Bizden cenaze gitti ama.
Tuncay'ın nesi çocukları?
Kanser yok değildi ama onlar.
Neydi o karı neden öldü?
Eniştemin bacısı oldu grip.
Grip miydi kanser mi?
Grip ne kanseri ya?
Kanser dedi.
Teyzen kanser.
Onun cenazesine gel. Sizler tanıyor onlar.
Teyzem de böbrek hastasıydı, böbrekleri iflas etti. Kanserle alakası yok.
Onların işte cenazesine gelmiş bu karı sizi tanıyor hepinizi.
Ya kökü illa ki tanıyor.
Ben de acılıklı ölen karıyı diyeceğim.
Ben köyü
Yok canım bu geçen sene evlendi ya bir de daha
Şener değil. Şener.
Şener mi ne?
Kaç yaşında?
Buraya mı? 13 yaşında geldim.
Bu sene
Ben ne koca köyünü tanıyorum ne baba köyünü tanıyorum.
Anneanne de, babaanne de.
Kimseyi tanımıyorum ki ben.
Dedim onu tanımam.
Annemlere gidiyorum, köye gidiyorum, bir gece kalıyorum, geliyorum orduya evime. Bir gece kim kimi tanıyor?
Gözlük de var lan.
Mesela bunun bacısının düğünü oldu da.
Sen çekmeyeceksin.
Öyle yapma.
Dede ondan çekme.
Seni de çekiyorum buraya geç.
İzine gidersen biraz da
Evet, deden gözü çekecekti kaçtı.
Oraya geç şuraya öyle öte git gel.
Hadi.
Çocuk geldi. Herkes yine onu tanıdı.
Çünkü Avrupa'dan geliyor bir tane. Herkesin gözüne bakıyor.
Kızlar burada Yaşlılar bile bildi kızlar Sema'ya.
Ama ben orada kimseyi tanımıyorum.
Can dedemiz bizi çekecek.
Çok meşhur oldun gitti.
Abi çalışıyor.
Sosyal medyada bir çocuk çağırdı bana.
Umutcan bay bay.
Dede seni seviyorum.
Gençleri tanıyamıyor köyde.
Umutcan dede seni seviyorum.
Ben buraya geleli 31 sene oldu. Adam şimdi yeni doğmuşsa
Anneannen selam söyle.
Anneanne selam.
ben gelirken bir yaşında.
Anneannenin ellerinden öperim de.
Ama şimdi tanımak yok.
Anneanne ellerinden öperim.
74'ün birinci
Baban nerede?
Babaanne ellerinden öperim.
Baybar'da duruyor.
Sen lan.
Ha, tamam.
Sen söyleme lan. Sen söyleme lan. Senin işin yok mu lan? Senin işin yok mu? Bak sene.
Duymadım.
Ahmet'e sen sonra gel. Ben sonra
Ha, çekin. Ha.
Dede. Çek.
Ben de seni çekerim.
Sen o zaman neredeydin?
Ben o zamana kadar şeyde duruyordum. Şimdi Baybar'da duruyordum. Yanında bütün kaybettiler.
Otursana abi sen hiç dinlemiyorsun.
Çocuklara bağırıyormuş dedi önce.
Ve sonra da
Beni çek.
Acil de şey kamera
Sizi çekmeyeceğim. Sizi çekmeyeceğim.
Çekilme ben senden.
Ayağını sizi çekme.
Bir Yusuf'un çekeyim.
Damatını çek boş ver.
Dede. Dede. Çek. Çek bunları çek.
Tamam bak çekeyim çekeyim. Sen de gel sen de gel gel.
Ağlama ağlama.
Merhaba.
Çektim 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 seni çok çektim.
Gel sen çek kızım gel gel.
Sen de git oraya sen de git. Dur sen de git. Sen de.
Beni çekmiyor musunuz ya?
Dedesi bizi de çek bakayım.
İngiş mi?
Hadi hadi.
Hadi bay bay et şimdi.
Ya mesela bu yüzden niye söylemiyorsun?
Ha ha.
Çocuğu bırakmışız diye.
Diyeceğim çocuğu niye çekti? Türkiye'de diyecekler ne kadar çocuk var.
Birikmişler lazım oraya. Ha çok çektim seni bak.
Hadi amcana bay bay et.
Kime selam gönderiyor?
Amcam bay bay et.
Kime selam gönderiyor?
Amca öpüyorum seni de.
Annesini öpüyorum.
İsmi ne amca? Söylesene isim.
Mustafa amca seni öpüyorum de. De.
Mustafa amca de.
De bakayım Mustafa amca seni öpüyorum de.
Burnuna koluna sürüyor. Var.
Mustafa.
Ben daha şöyle
Amca.
Omuzlarını kırdın ya.
Ha acı doktor
Ya ne yaparsın dedem sen çek.
Hadi amcanı öptü mü? De bakayım. Mustafa amca seni öpüyor.
Şuraya gel şöyle etme Gülsün. Gülsün.
Hani daha değil.
Şöyle Şöyle de şöyle.
Ben seni öpüyor çocuğu.
Şimdi 6 seneye devam ediyor.
Beni arayan beni şöyle.
Sen de selam ver bakayım. Yok mu kimse?
Şu an normal bankada falan çalışan
Sen de eline şöyle şöyle.
Bize selam söyle.
Ehliyet var okusun.
Ya böyle kızım ben.
Sırtını olaylar şimdi bir şey yapacak da.
Temel temel temel.
Baba seviyorum.
Az gel. Gel şuraya gel.
Anne seni seviyorum.
Nereye gel? Gel şuraya. Bir sen şu kafanda gidiyor.
Tamam söyleme. Tamam söyleme.
Ha söylemeyin seni çek.
Gel.
Dede. Dede burayı azıcık çeksene.
Ha çekeceğim bunları.
Gelin.
Çekme beni çek.
Seni çekiyorum baksana kız.
Çek kardeş.
Hep seni çekiyorum ya.
Sen sus lan. Sen sus lan.
Uzak. Şimdi o otobüsüne gidiyor. Bayağı uzak yani.
Sonra nerede? Bilgisayar.
Yarım saat gidiyor otobüsüne, yarım saatte geliyor.
Okumayınca niye yapacak? Çalış gel.
Öyle bir bilgisayar.
Gel ben
Keine Geld.
Açar çalıştırır.
O burada okul var. O okudu.
Baba. Baba.
Burada güzel okudu. Şu
Doğru düz bak tamam.
ne bir şey okudu ya.
Baba. Dede.
Kızı falan.
Bu ha 4 sene.
Anam ağlar sakallarım bitmiş.
Çocuğum hasta mı oldu der. Merak ettim.
Vay yavrum der vay.
Vay anam
Çocuğu ihtiyarladı sakal makal diyor.
Sakallarından çektik.
Yok öyle sana.
Yok.
Soğukta çalışmak. Baban gibi pazar gününe gelmez. Dur bakalım.
Küçük oğlan ne diyor biliyor musun abisi?
Ben neyi paylaşalım?
Ya biz ölecek. Bizim oğlum.
Ben okuyacağım.
Kız Gülsüm. Gülsüm onların da dedesi.
Tamam tamam.
Yarın orada çamur abi diyeceğim.
Anam çocuğa de paylaşamıyor.
Aslında şimdi babamı paylaşamıyorlar az bak.
Gel baba dede. Gel baba dede.
Gel gel kızım gel.
Çocuk dedesi için ağlıyor, kimseye vermiyor.
Eray dede diyemez, Gamze dede diyemez, kimse dede.
Istek var yani.
Ben o benim dedem.
Kızımın işi.
Senin dede, hepimizin dedesi.
Benim dedem.
Kız dedi arıyor kapılarda.
Kavuk şeyden dışarı giderdi, dışarı giderdi.
Ayağını.
Şimdi çoğunlukla sizin yanınızda kalıyor ya, kıskanıyor.
Eray da kıskanıyor, Eray dede demesin diye.
Eray da kıskanıyor. Ben şimdi Eray'la ilgilensem, bana diyor ki teyze bir şeyler konuşuyor, ondan konuşmasın.
Eray diye dede diyemez, dede
Onların işi
Sabah yattım bu gece ya. Sabahına gördüm. Eray yanında yatıyordu. Baktım baktım gözünü açmadın diye.
Türkiye'de.
Dedim seni diye.
Burada yapmayacağım mı?
Yok.
Ya hadi lütfen.
Bozulmadan, bozulmadan.
Şurada da
Lütfen dede.
Vallahi işe gidip bütün gün işe gidip çocuklarımı da başıboş bırakmadım.
Bana dede.
Ağlıyor.
Çay mı sana?
Eskiden
Çocuklara sana çıkarıyorsun ama ben dükkancı gene bakmıyorum.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Bir de sana tarif.
Ama uşaklara çay mı sadece? Benim çay da soğudu ama.
Ya sen
İçerim ya, niye kapattın?
Yok şimdi yok bende. Şimdi
Şimdi yok, bunlar da
Uyumayacağım diye içeceğim.
ben buldular.